Savcı hanım, göreve hızlı dönüş yapmışsın.
Henüz yapamadım. Vahap dosyaları getirmiş. Yavaş yavaş ısınmaya çalışıyorum.
Ben de zannettim ki artık mesleği bırakıp sadece benimle ilgileneceksin.
Seninle ilgilenenler çok.
O ne demek şimdi? Ben niye bilmiyorum?
İşinle ilgili benden sır saklamana alıştım. Ama özel hayatınla ilgili benden bir şeyler gizlemen hoş değil.
Sen beni takip ettin.
Hayır canım. Bu notu masanda unutmuşsun. Belki lazım olur diye sana getireyim dedim.
Boşuna zahmet etmişsin canım. Çöpe at gitsin.
Bana bir açıklama yapmayacak mısın Polat?
Sen kendi kafanda zaten bir şeyler kurmuşsun. Benim yapacağım açıklamanın seni tatmin edeceğini sanmıyorum.
Açıklama yapmayacak kadar vahim yani, öyle mi?
Seninle bu noktaya gelmemiz vahim, evet. Ben senin bana daha fazla güvendiğini zannediyordum.
Ben de senin bana sırrını açacak kadar güvendiğini zannediyordum Polat. Ama anlaşılan o ki ikimiz de yanılmışız.
Ben sana her sırrımı açacak kadar çok güveniyorum. Senden bir şey saklıyorsam zamanı gelmemiş demektir.
Polat, bu kadar yaşadığımız şeyden sonra bahane üretmek sana hiç yakışmıyor. Zaman ne zaman gelecek? Bana her şeyini anlatacağım bir gün gelecek mi gerçekten?
Çocuk gibi davranmayı bırak. Bir şeyi sana söylemiyorsam bu senin, benim ve sevdiklerimizin iyiliği içindir. Başka sebep arama.
Elif'in bile bildiği ama benim bilmemem gereken nasıl bir sırrım var acaba? Hı? Çok merak ediyorum doğrusu.
Elif sadece gerektiği kadarını gerektiği şekliyle biliyor.
Elif bu sırrı tutabiliyor, ben tutamayacağım. Ben o kadar boş boğazım yani, öyle mi?
Ya öyle olmadığını, benim öyle düşünmediğimi biliyorsun. Boşuna uzatma. Bu konuda zamanı gelene kadar sana hiçbir şey söylemeyeceğim.
Zamanı gelince beni ararsın, görüşürüz Polat.
Leyla, ne sen bensiz ne ben sensiz yapamayız. Boşuna ikimizi de yıpratma.